Yaşasın! Evet, aşağı indik hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta hapishaneden kaçış hobi oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım olmuş ve komşu zaten gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bu tuvaleti gösteriyor. Tuvalete mi? Ah! Aa, açıldı, gizli geçit bulduk. Şimdi nereye geçiyorum? Level bir. Underground. Şimdi evet. Neredeyim ben? Aa, aa! Iy, ıy! Lağıma düştük. Arkadaşlar başımız, başımıza gelmeyen kalmadı. Bu ne? <gasps> Allah bismillah. Bu ne ya? Bu ne be? Ya böyle aman aman ben gidiyorum. Huu, evet gerçekten korkunç. Ne yapacağım? Ay ay öldüm. Ay <laughs> ay ay bana bir şeyler oluyor. Öldüm ya. Arkadaşlar gerçekten çok gizemli ama şu anda az önce lağımda yürüyüp burada yürüyemememiz sanırım bu e, büyük tuvaletimizin lağımı. Neyse. Susayım ben. Şimdi buradan çok dikkatli geçmemiz gerekiyor. Oo, öyle insanlar çok fazla. Ben tek de geçebildim. Bu oyun bana tanıdık geliyor ama oynamıştım sanırım daha önce. Evet, ay arkadaşlar biz suçlu olarak buradan kaçıyoruz. Acaba neden suçluyuz? Bunu ama hiç gerçekten önemsemiyorlar. <laughs> Neden suçluyuz? Ay, gerçekten rengi... Ay, şuradan yürüyeceğim. Cidden tiksindim. Bayağı tiksindim cidden. Şimdi level iki The Vents. Evet. Şimdi. Bu ne böyle? Özgüş abla selam yazmışlar. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Uu, şu kızdan önce çıkmamız gerekiyor. Bu çok gizemli. Allah Allah. Ve Allah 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 Allah. Tamam. Nerede bu? Aa, ölmüş. Hayır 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 hayır. hayır. Aa, buldum. Yöntem buldum. Evet, tekrar gel. Şimdi tekrar git. Aa, Allah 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 Allah. Arkadaşlar heh, tamam. Çok yavaş hareket ediyor zaten. O kız da geliyor. Güzel. Checkpoint'i aldık. Güzel. Şimdi şöyle gidiyor. Ay, geldik. Ne yazıyorlar? Aa, oley yazdı abla abla. Evet. E, se selam abla, nasılsın? İyiyim. İyiyim, siz? Video çekiyorum. İyiyim. Video çekiyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yazdım.
Hop. Bu arada arkadaşlarımızın da ismini okuyalım mı isterseniz? Ne okuyamıyorum. Papatya, Nisanur, Elpa diye biri. Hayır! Öldüm arkadaşlar. Oy! Çok güzel. Bu ne böyle ya? Neyse. Şimdi. Gidiyor. Aa ama yeter ya. Bu kadar da değil yani. Yeter. Aa, bu kadar da fazla ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Terbiyesizliğe bakın ya. <laughs> Şimdi. Evet. Checkpoint'i aldık. Ve çok dikkatli bir şekilde yürüyoruz. Hep iyi oldu. Teşekkür ederim. Ay bunlar ne böyle? Gerçekten iğrenç. İyi de bunlar ay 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 ay. Ay, ay kan mı bu? Gerçekten iğrenç ya. Bu oyunda gitgide iğrençleşiyorlar. Aa. Nereye geldim ben ya? Ha. Buradan gitmiştik doğru ya. Neyse devam edelim. Ya ama ya dalga mı geçiyorsunuz? Ama se- seni çok seviyorum demiş. Ben sizi daha çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Emin olun ben sizi daha çok seviyorum. Şimdi şöyle gidiyoruz. Evet. Aa! Yaşasın. Evet aşağı indik hemen. Şöyle. Şimdi şu ışıktan hemen çıkıyorum. Çıktım level üç. Out of the cell. Out of the cell. Peki kurtuluş yolu. Evet. Güzel. Tamam. Bakalım. Aa buradan demiş. Burası neresi? Burada ışık var. Buradan demiş. Ama buradan çıkamam. Bunu durdurmam gerekiyor o zaman. Eğer durdurursam çıkabilirim. Güzel. Ne oldu? Anlamadım ne olduğunu. Aa, bu mu? Yo değil. Ha bu. Evet kırıldı. Güzel. Aa ben burayı geçememiştim işte. Geçen oynadığım zaman burayı geçememiştim. Hatırlıyorum. Çekti beni. Pislik bu ya bak. Ha bıyık değilmiş oluyor. <laughs> Bu nasıl bir tip ya? Allah aşkına hayır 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 lütfen ya. Ee, nereden kaçacağım? Ay bir dakika. Direkt gördüm. Şimdi önceki bölümde nereden kaçtım hatırladım. Güzel. Ama Allah Allah. Tamam. Bekle.
Burası neresi? Buradan insan doğru olur mu? Olmazmış. Ee, nereden gideceğim? O zaman diğer yönden gideceğim değil mi mantıken? Ah çabuk. Çekil. Paraları al. Para, para, paraları al. Ha uyuyor orada. İyi iyi. Polis bey orada uyuyor. Polis bey amca. Evet geldik. Nereye geldik biz? Aa yemekhane. McDonald's. Ayıp be. Siz burada McDonald's, Burger King yerken biz orada çorba içiyoruz ha. Aa bir şey diyeceğim. Çok güzel. İzlesenize. Ne yapıyor bu ya? Yemek geliyor. Onu yiyor. Sonra yaşasın diyor. Bilmiyorum, değişik değişik. <gasps> Allah çabuk. Alalım şunu da gidelim çabuk. Güzel, şimdi burayı açtık. Çok güzel. Şimdi koşu koşu geri oraya gitmemiz gerekiyor. Umarım başımıza bir şey gelmez. Ee, hemen çık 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 çık. Aha, gel gel gel. Nisanur. Çabuk. Şu kapıyı da iyice kapatalım da gelemesin. Pislik. Gel Nisanur. Hadi gidelim. Nisanur Elfa ile gidiyoruz. Ela herhalde. Evet yaşasın. Oo. Ciddi misin ya? Hadi gel Nisanur. Aa buradan da böyle gideceğiz. Güzel. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. En ufak hatamızda lağımlı suya düşeriz. <laughs> Hep de lağımlı suyu böyle temizmiş gibi gösteriyorlar. Aslında daha pis ama güzel. Ne taraftan? Bu taraftan. Güzel. Buradan rokete mi biniyorduk? Ben böyle hatırlıyorum. Yo bu ne böyle ya? Burası neresi? Aa. Aa ne oluyor ya? Aa ayol ayol. Ayol ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi hızlıca gitmemiz gerekiyor. Ay! Aa çok kötü yandım. Çok kötü. Bayağı kötüydü. Evet. Aa, oraya gitmiş bile. Güzel. Aha. Açtık ve ne oldu? Buradan yol açıldı. Güzel. Şimdi buradan çıkamıyoruz sanırım. Evet. Merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen.
Ee, burası neresi? Evet. Allah, ne oluyor? Uzaya çıktık. Allah seni ne yapmasın? Yanlışlıkla uzaya çıktık. Arkadaşlar ben hapishaneden <laughs> kaçmak için uzaya yanlışlıkla giden birini görmedim. Yalnız rokete bakar mısınız? Türkiye'den daha büyük. Ve burada kaza yapıyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.